İtirafçı beyanları ve ihbarlar doğrultusunda başlatılan bir operasyondu ve bu operasyonda senin de belirttiğin gibi Şile Belediye Başkanı Özgür Kabadayı da dahil olmak üzere altı kişi gözaltına alınmıştı ve şüphelilerin emniyetteki işlemlerinin hali hazırda hala devam ettiğini tekrar vurgulamak gerekiyor. altı kişi aynı zamanda e, ihbarda bulundu e, savcılık ve soruşturma makamlarına ve bu ihbarların ardından aslında bu operasyon düğmesine basıldığını söyleyebiliriz. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü e, bir soruşturma olarak da dikkat çekiyor. Peki söz konusu iddialar neler? Bunlardan bir tanesi gelen ihbarlara bakılacak olursa e, söz konusu e, altı tanık e, tanığın verdiği, e, belirttiği iddialardan bir tanesi rüşvet almakla ilgili, e, biri gizli olmak üzere toplamda altı tanık var ve bu altı tanık arasında bir tane de otel sahibi bulunduğu belirtiliyor ve bu otel sahibinin iddiasına göre e, ruhsat almak için belediyeye sekiz milyon lira rüşvet verdiğini öne sürüyor e, söz konusu iddiada. Bir diğer önemli e, dikkat çeken detayda yine e, ihbarda olan, ihbarda bulunan bir başka tanıkta e, bir iş insanı arkadaşının, meslektaşının iskan alabilmek için e, yine belediyeye üç yüz bin lira rüşvet verdiğini öne sürmüş vaziyette. İşte bu iddialar doğrultusunda soruşturma genişletildi ve operasyon düğmesine basıldı. Peki şüpheliler neyle suçlanıyor? Suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, irtikap, ihaleye fesat karıştırmak ve rüşvet almak suçlamaları e, şu anda bulunuyor şüpheliler üzerinde. E, tabii ifade işlemleriyle ilgili henüz e, bir gelişme yok ancak emniyetteki işlemlerin devam ettiğini söyleyebiliriz. Yaşanacak yeni gelişmeleri de bu kapsamda aktaracağız. Bir diğer başka hareketlilik de yine aslında İ B B'ye yönelik yolsuzluk e, soruşturmasıyla ilgili aynı şekilde e, yine geçtiğimiz günlerde on şüpheli daha yolsuzluk iddiasıyla gözaltına alınmıştı. Yine itirafçı beyanları kapsamında olmuştu. E, bu kişiler arasında İ B B yöneticileri Murat Ongun ve Fatih Keleş'in şoförleri ve bazı iş insanları da bulunuyordu. Söz konusu şahısların emniyetteki işlemleri tamamlandı ve adliye sevkleri gerçekleşti.